Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu CEZA İNFAZ Kurumu girişleri. Ceza infaz kurumlarının 3 tane girişi bulunmaktadır. Bunları 3 alt başlık halinde size anlatacağım. Ben öğretmeniniz Yunus Kilci. Ceza infaz kurumlarının 3 tane kapısı bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi personel girişi, ikincisi mutfak girişi, üçüncüsü hükümlü tutukluların girdiği mahkum kabul girişi. İlk başta personel girişinden başlayalım. Ceza infaz kurumlarının personel girişinde sadece personelin, kurumda çalışan personelin ve ziyaretçilerin girdiği kapılardır. Bu kapılarda X-ray cihazı, duyarlı kapı bulunmaktadır. X-ray cihazından personelin kullandığı eşyalar geçmekte. Duyarlı kapıdan da memurlar ve ceza infaz kurumundaki çalışanlar geçmektedir. Duyarlı kapının ikaz vermemesi gerekmektedir. İkaz verdiği halde geçiliyorsa elle arama yapılması gerekmektedir. Bu kapıdan geçecek, üstü aranmayacak kişiler de kanunda açık ve net bir şekilde belirtilmiştir. Bunlardan milletvekilleri, hakim, savcılar, Ceza İnfaz Kurumu 1. Müdürü, Birlik Komutanı, İzleme Kurulu üyeleri, milletvekilleri, vali, bu şekildeki kişiler bu kurumdan X-ray'den ikaz vermeden geçtiği halde üstü aranması yapılmaması gerekmektedir. İkinci girişimiz olan mutfak girişi. Mutfak girişinde hükümlü tutukların ve kurumun çalışan personelin yemek için getirilen, iaşe için getirilen yiyecek içeceklerin geçtiği kapıdır. Burada da bir adet X-ray cihazı bulunmaktadır. Bu X-ray cihazından yemekler geçerek X-ray'den herhangi bir elinde yemek içinde yasaklı maddenin olup olmadığı bakılmaktadır. Üçüncü kapımız ise arkadaşlar hükümlü tutukların ilk kuruma kabul edildiği mahkum kabul birimi kapısıdır. Burada hükümlü tutuklar ilk defa geldiğinde üst araması yapılır. Kuruma eşyaları kaydedilir, kendileri kuruma kaydedilir. Burada sadece kuruma ilk geldiklerinde veya sevk geldiklerinde hükümlü tutukların kabul edildiği ve giriş yaptığı kapılardır.